Günümüzde kanser tedavilerinde yaşanan gelişmeler sayesinde yaşam kaybını önleyen başarılı sonuçlar elde edilse de özellikle gelişmekte olan ülkelerde kansere yakalanma oranları her geçen yıl maalesef artmaktadır. Kalıtsal kanserler dışında sonradan gelişen tüm kanser türlerinin sağlıksız beslenme alışkanlıkları ve obezite ile çok yakından ilişkili olduğu bilinmekte. Evet, bilmeden her gün kanserojen yiyecekler tüketiyoruz. Bu durumun en kötü tarafı bu kanser yapıcı gıdaları alışkanlık haline getirmemiz. Yapılan araştırmalar sonucunda neredeyse her gün sıklıkla tükettiğimiz bazı gıdaların kansere neden olduğu ortaya çıktı. İşte kansere neden olan on yiyeceği bu videomuzda sizlere aktaracağız. Lütfen videomuzun detayını çok dikkatli bir şekilde dinleyelim. Çünkü sağlığımızı kurtarabiliriz. bir. Trans yağlar. Trans yağlar birçok çeşit yiyeceklerde bulunmaktadır. Bunların başında paketlenmiş gıdalar, fast food gibi adlandırılan hazır yiyecekler ve katı yağlar bulunmaktadır. Bu tarz yağlar öncesinde bitkisel yağlarken daha sonra işlem görerek hidrojene yağlara dönüştürülmüştür. Bu tarz yağların çeşitli kanser türlerine sebep oldukları şiddetle savunulmaktadır. iki. Soğuk tüketilen gıdalar. İşlem görmüş soğuk şarküteri yiyeceklerin içerisinde birden fazla zararlı madde bulunmaktadır. Bunların dışında kullanılan hayvanlar, zirai ilaçlar ve genetiği değiştirilmiş yemlerle beslenmiş olabilirler. Bunlara ek olaraksa insan sağlığını daha kötü etkileyebilecek olan şey bu tür gıdaların bozulmaması için içine enjekte edilen nitratların insan sağlığına zarar vermesi. üç. Kırmızı et. Paketlenmiş kırmızı etler genellikle zararlı ölçülerde tuzlanır, fümelenir veya tütsülenmiş olur. Veyahut da uzun ömürlü olsun taze kalsın diye koruyucu madde içerirler. Bu işlemler bağırsağa zarar verebileceği gibi buna etken olabilecek kanser türlerine de etki ettiği saptanmıştır. Bununla birlikte asıl sorun çok fazla kırmızı et tüketen insanlar asıl kanser kovucu yeşillikleri daha az tercih etmiş olmasıdır. Evet, her kırmızı et kanser yapmaz, bahsettiğimiz türlere dikkat edin. dört. Şekersiz gazlı içecekler. Ne kadar birçok farklı firma tarafından önümüze diyet adıyla bize masum lanse edilmiş olsa da şekersiz gazlı içeceklerde şekerlilerle aynı ölçüde insan sağlığını tehdidi olduğu söylenmektedir. Aspartam olarak adlandırılan tatlandırıcılar beyin kanseri, kan kanseri gibi diğer kanserlere de sebep olmaktadır. beş. Havuz balığı. Hemen hemen birçok havuzlarda yetiştirilen çiftlik balığı antibiyotik, zirai ilaç ve kimyasallar gibi zararlı maddelerle doludur. Yeni tutulmuş balığı tüketmek sağlığımıza çok faydalıdır. Ama koruyucu ve katkı maddeleri söz konusu olunca iş tam tersine dönmektedir. Aynı zamanda balık tutmak ruh sağlığını da olumlu yönde etkilemektedir ve eğlencelidir.
altı. Konserve yiyecekler. Konserve yiyeceklerin içindeki en zararlı madde bisfenol A denilen kimyasaldır. Konservelerin ve kapların yapımında kullanılan bu kimyasal güçlü bir şekilde kansere yol açabilir. Özellikle göğüs kanserine. Üreticiler iddiaları kabul etmiyor. Fakat en çok kanıt kar amacı gütmeyen kuruluşlardan gelmektedir. Hepsi sizin kararınız. Kar etmeye çalışanlara da inanabilirsiniz, kar amacı gütmeyen gruplara da. yedi. Alkollü içecekler. Alkollü içecekler tüketmenin birden fazla riski vardır. Ama kanser genelde bu riskler arasında yer almıyor. Ancak geniş bir araştırma alkolün birçok kanser türüyle alakalı olduğu kanıtlandı. Hepsi kanserden olmasa da Amerika'daki ölümlerin yüzde üç buçuğu alkol tüketimi sebebiyle meydana gelmektedir. sekiz. Yanmış yiyecekler. Barbekü yaptığınızda etlerin yanık kısmı sizin için en favori yeri olabilir. Ama onu yemeden önce iki kere düşünmelisiniz. O kısmın canlılar için zehirli olduğunu biliyoruz. Çünkü bir defasında yıkılan bir demir hattı tünelinden yayılan kimyasallardan dolayı kirlenmiş olan nehir suyu oradan su içen bütün inekleri zehirlemişti. dokuz. Turşu çeşitleri. Aslında turşunun çok fazla faydası var ama zararı da var. Nasıl yani diyorsunuz değil mi? Bütün turşu çeşitleri asla kanser sebebi değil. Yeni bir araştırmaya göre turşuların mide kanseriyle bağlantılı olduğu gözlemlenmiştir. Taze sebzelere ulaşımın zor olduğu yerlerde çok turşu tüketiminin görülmesinden dolayı bu sonuca ulaşıldığı iddia edilmektedir. on. Mayalı yiyecekler. Mayalı yiyecekler kansere iyi mi geldiği yoksa sebep mi olduğu hala tartışılmaktadır. Bir kesim mayanın besleyici içerdiğini söylüyor. Diğer tarafı ise hücrelerinizi yemek borusu kanserine sebep olduğunu iddia etmektedir. O nedenle tercihi size ve uzmanlarınıza danışmadan tüketmeyin. Evet, bu bahsettiklerimiz genel hatlarıyla kansere yol açabilecek beslenme alışkanlıkları. Şimdi devam edelim. Kansere yol açan diğer gıdalar bakın hangileri? Hepimiz akşama çocuklarımızı sevindirmek için götürüyoruz. Ama kansere yol açtığını unutmayın. Hangisi bunlar? Cips. Cipste sadece yüksek derecede yağ ve sodyum yok. Aynı zamanda vücudun tanımadığı yapay tatlar, koruyucu maddeler ve gıda renklendiren maddeler de var. Yüksek sıcaklarda kızartırlar ve istenen çıtır dokunun elde edilmesi sağlanır. Ancak bu durum sigarada da bulunan tanınmış bir kanserojen olan akrilamide zemin oluşturur.
Beyaz un. Evet, hepimiz tüketiyoruz. Beyaz un işlenmiştir. Tahıllarda doğal olarak bulunan besin maddelerinin çoğunu tahrip edebilir. Değirmenler bir kimyasal olan klor gazıyla unun ağartılmasını sağlar. Bu da tehlikeli. G D O'lu gıdalar. Genetiği değiştirilmiş gıdalar bir laboratuvarda zararlılara karşı daha dayanıklı olacak ve sağlam şekilde nakliye dayanacak şekilde tasarlanmıştır. Yapılan açıklamaya göre Amerika'da hemen hemen tüm tahıllarda soya fasulyesi, buğday ve mısır G D O'ludur. Ancak Avrupa'daki birçok ülke G D O'lu ürünleri yasakladı. Yüksek fruktozlu mısır şurubu. Basitçe söylemek gerekirse bu tatlandırıcı kanser hücrelerinin en sevdiği besin maddesi olarak açıklanmaktadır. Direkt kansere neden olmayabilir ancak kanser hücrelerinin hızla çoğalmasına ve büyümesine izin verir. Genel olarak rafine şeker ve özellikle paketlenmiş yemeklerde bulunur. Sıcak içecekler. Son zamanlarda yapılan çalışmalar düzenli olarak çok sıcak içecekler tüketmenin yemek borusuna zarar verebileceğini ve boğaz kanserine yol açabileceğini göstermiştir. Bilim insanları bunu altmış beş santigrat derece olarak açıklıyor. Kansere neden olan bu yiyeceklerin birçoğu düzenli olarak yediğimiz birçok üründe bulunan bileşenlerdir. Onlardan kaçınmayı düşünmek, özellikle günlük yaşamın stresini hafifletmeye yardımcı olan yiyeceklerden vazgeçmek zordur. Ama daha sağlıklı beslenmeniz gerektiğini asla unutmayın. Evet, daha sağlıklı bir yaşam sürmek için bu bahsettiğimiz ayrıntılara lütfen çok dikkat etmeye çalışın. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.